Birileri her türlü durumdan siyaset çıkarmaya, altını deşmeye ve gündem olma peşinde savrulup dururken birileri de gerçekten çalışmaya ve gerçekten makamının hakkını verebilmeye gayret ediyor dostlar. Yeni tedbirlerin alınmasıyla birlikte elbette hepimizin hayatında dengeler şaşıyor. Düzenimiz alt üst oluyor. Tüm sistemimiz değişiyor. Psikoloji konusuna değinmiyorum bile. Taş olsan çatlarsın derler ya, öyle sabırlı, öyle güçlü kalmamız gereken bir dönemin içindeyiz. Yadsınamaz bir salgın gerçeği var tüm dünyada. Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin ve ekibi bu son tedbir kararlarının ardından Antep usulü adını verdikleri bir modelleme ile esnafına, vatandaşına destek projeleri uygulamaya başlıyorlar. Belediyenin kiracısı olan ve bu süreçte kapanan iş yerlerinden kira almayacaklarmış. Bu esnaflara da aylık bin beş yüz T L destek verilecek ve su faturalarının da yarısı tahsil edilecek. Gelen tedbirlerle daha ne yapılması gerekiyorsa sürekli istişareler ederek yeni kararlar almaya da devam edeceğiz. Kardeşlikte sevgiyle paylaşarak, birbirimizi anlayarak iyileşeceğiz diyor Fatma Şahin. Boş boş konuşmuyor yani. Goy goy da yapmıyor. seksen T L yardım kolisi hazırlayıp yüz elli T L birilerine çakmaya da çalışmıyor. Haddini, edebini ve sorumluluğunu biliyor. Elini taşın altına koyuyor yani. Birileri kucaklayıcı dilden bahsedip taksicilerin üzerine yürüme kabadayılığı yapa dursun. Antep usulü büyükşehir işte böyle çalışıyor. Bir kez daha görmüş olduk ki bu ülkede iki tip belediyecilik anlayışı var. Ya devamlı sistemi eleştirip, devamlı karalamaya gidip sürekli bir önceki dönemin icraatlarına çöküp milleti metrolarda, metrobüslerde kucak kucağa kaynaştıracak, fırsatını da buldukça tatile kaçarak belediyecilik yaptığını sanacaksın ya da fırtına anında bile gemide dimdik kalıp o gemiyi sağ salim veya ufak tefek sıyrıklarla kıyıya götürmeye inançlı, azimli olacaksın. Ya elde ne var ne yoksa reklama, P R'a ve T T olmaya, gündem kasmaya harcayıp boş yapacaksın ya da imkanlar doğrultusunda ne var ne yok hesaplayıp akıllıca eksik giderecek, noksan kapatacak, rüştünü ispatlayacaksın. Ya devamlı şikayet edip mağdur edebiyatı yapacaksın ya da önce çözüm deyip kolları sıvayacaksın. Çalışma ve hizmet anlayışın ya hep göz boyamaya, üfürükten teyyare heykelleri şovlarla, açılışlarla, böyle şatafatlı tabelalarla sunmaya yönelik olacak ya da sen değil projen konuşacak, hizmet modelin konuşulacak. İşin kendisi ben buradayım diyecek. Sen de belediye başkanı olarak sadece bunun sunumunu, servisini yapacaksın. İşte o kadar. Belediyecilik anlayışın ya görev icabı, birilerinin o sokma aklıyla ve zorunluluktan olacak ya da gönülden, dertli olduğundan bu hizmeti vebal ve hak saydığından olacak. Vatandaş ister, vatandaş bekler kardeşim. Vatandaş durmadan talep eder. O makama seni oyuyla taşıyan vatandaş sıkıntılı günlerinde, salgında, afette, depremde çare bekler, çözüm ister. Laklaka değil. Belki talep ettiği şey kısa vadede uygun değildir. Zaman, zemin ve şartlar ona müsait de olmayabilir. Ama vatandaş muhatap alınmayı, değerli sayılmayı ister. Vatandaş kendisinin derdiyle dertlenen ve çözüm için gece gündüz uğraş veren Adam ister. Ve yine vatandaş kimin kendini hor gördüğünü, kimin kendisini kandırmaya çalıştığını da anında fark eder. Yani belediyecilik, magazinci ablalarımız gibi sabah şekeri programlarına katılıp devamlı eleştirmek, memnuniyetsizlik, şikayetlenmek, yarım yamalak İngilizce demeçler vermek, ilkokul öğrencisi gibi devamlı mızmızlanmak değildir. Kendi popülaritenden önce şehrinin popülerliğini ve kimliğini korumak, şehrinin markasını öne çıkarmak demektir. Yani kısacası dostlar, Antep usulü destek çalışmasının tüm büyükşehir belediyelerine örnek olmasını temenni ederiz bir vatandaş olarak. Kalın sağlıcakla.